Aracımız iki bin model Doğan Slx bir altı motor. Müşterimiz İnegöl'den geldi. Müşterimizin başlıca istekleri ve şikayetleri: aracın benzinde geç çalışması, araç yokuş yukarı çıkarken hararet yapması, araç su kaynatıyormuş, aracın genel olarak da geç çalışıyor ve benzin de almıyor demiş. Araç normal çalışırken şanzımandan ses geliyormuş, direksiyon boşluğu, direksiyon kutusu yağ kaçağı, dört teker bilyesi değişecek, alt takım kontrol, dört amortisör yay kontrolü yapılsın demiş. Yani dört amortisöre de yay kontrolü istemiş. Marş motoru kömür değişimi istemiş. Egzoz contası üçüncüye değişiyor, yine yandı. Egzoz contası ve manifold değişecek demiş. Şanzıman ve diferansiyel yağ kontrolü, diferansiyele yağ kaçırıyor demiş. Diferansiyelde yağ kaçırıyor demiş. İşlemlerimize baş... Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. Aracımızda işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasarlı durumlara karşı aracımızı koruma altına aldık. Muhafazamızı taktık. İşlemlerimize başlamadan önce bir marş yapalım. Aracımızın sesini dinleyelim.
Tamam, araba arabanın altında.
Aracımızın sesi bu şekilde. Ustamız alt taraftan kontrollere başladı.
Kontağı sesi. Diferansiyel kapağında yağ kaçağı var.
Diferansiyel kapağında yağ kaçağı var.
Arka denge kollarını oynuyor.
Denge kolları da mı?
Denge kolları beşi de değişecek.
Denge kollarımız da değişecek.
Çatlamalar mevcut. Şöyle inceleyelim. Arka amortisörlerde elezonlarda herhangi bir boşluk yok, kesilmemiş. Ama amortisör burçlarına bakalım.
Amortisör uçları güzel.
Amortisör burçlarında sorun yok.
Direksiyon lastikleri iyi. Araca dörde bir manifold dediğimiz sistem uygulanmış. Ama dört kez egzoz manifold contası yaktığı söyleniyor.
Hı hı.
Manifold değişecek. Yüzey kontrolü de yapılacak sökülen şeyde. Direksiyon kutusunda yağ kaçakları mevcut.
Hava filtremizi çıkardık. Ustamız işlemlerine başlıyor. Hava filtre kazanımızı yerinden ayırıyoruz. Kazanımız çıktı. Yeni ustamız işlemlerine başladı. Ustamız bugün işbaşı yaptı. Hayırlı olsun diliyoruz. Tekrardan hoş geldin diyoruz. Direksiyon pompamızın kayışını sökeceğiz. Ondan önce kapağı söküyoruz.
Egzoz herhangi bir şekilde cıvatalı bir birleştirme olmadığı için komple kaynaklı. Mecburen keseceğiz manifoldu alabilmemiz için.
Ayak koymamışlar değil mi?
Ayak yok. Ayak koymadıkları için.
Hep gaz altı iniyor.
Egzozumuzu ayırdık.
Şimdi yukarıdan manifold, manifold bağlantısını söktükten sonra egzozumuzu komple üst taraftan çıkaracağız. Şu anda aracın şikayetleri arasında direksiyonda boşluk var, şikayeti vardı. Direksiyon kutusu değişirken aynı zamanda mafsal da değişecek. Birden fazla şikayetleri var. Aşama aşama ilerliyoruz. İlk önce egzozdan başladık. Diferansiyel, manifold, direksiyon kutusu, teker bilyaları vesaire bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz.
Gaz beynimiz çıktı.
Çünkü manifoldu alabilmek için olabildiğince alan açıyoruz kendimize. Çünkü standart bir manifold değil. Olabildiğince çalışma alanımızı genişletmek zorundayız. Şimdi manifoldun sıra cıvatalarına geldik.
Şimdi manifoldun sıra cıvatalarına geldi sıra. Sıra cıvatalarını söküyoruz.
Son bunlar.
Somunlarımız çıktı. Egzoz manifoldumuzu çıkardık. Onunla birlikte egzoz boğazımız da çıktı.
Yüzey atık mastarla kontrolünü yapacağız. üç dört sefer manifold contası yakmış. Neticede orijinal bir şey olmadığı için gayet normal bir şey bu. Müşteri talebi üzerine gerekirse manifold değişecek. Contamız çürümüş durumda. O kadar çürümüş ki yerinden çıkmıyor.
Egzoz manifoldumuzun contası bu şekilde parçalanmış gördüğünüz gibi. Emme manifoldumuzu çıkardık.
Buradaki conta kalıntılarını temizleyeceğiz. Şuraları, şu yüzeyleri. Manifoldumuzu tekrardan yerine takacağız. Conta parçalanmış. Hatta bir parçası da burada. Böyle.
Contalarımızı çıkardığımız yüzeyi güzelce temizliyoruz. Contalarımızın yerini cilli gibi yaptı arkadaşımız Furkan. Eline sağlık diyelim. Marş dinamomuzu yerinden ayırıyoruz.
Kömürleri değişecek.
Dinamayı söküyor.
Evet.
Niye?
Kömürleri değişecekmiş. Liste arasında var.
O zaman onu hemen Emine götür. Şeye. Ufuk. Emine gidecek Dinamo.
Dinamomuz çıktı.
Kömürleri
Kömürlerini değiştirmemizi istemiş müşterimiz.
alayım mı?
Diğer içinde ne gerekiyorsa yastıklar vesaire elektrikçi de kontrol edilecek.
Elektrikçe kontrol edilecek.
Kömürlerine baksın da.
Sağ tekerleğimiz sökülüyor. Bijonlarımız çıkıyor. Tekerleğimiz indi. Şimdi sol tekerleğimize geçtik. Sol tekerleğimizi çıkartıyoruz. Önce bijonlarımızı çıkartıyoruz yine. Sol tekerleğimiz de çıktı. Sol arka tekerleğimizi çıkartıyoruz. Sol arka tekerleğimiz de çıktı. Sağ arka tekerleğimiz de çıktı. Sol arka kampanamızı çıkardık.
Arabanın dört teker bilyesi de müşteri isteği üzerine değiştirilecek. Diferansiyel kapağında yağ kaçağı var. Bu işlemler için öncelikle yağımızı boşaltmamız lazım. Boşaltma işleminden sonra arka taraftaki sökme işlemleri başlayacak. Arka denge kolları değişmesi lazım. Bunları müşterinin onayı alındıktan sonra değişim işlemlerine başlayacağız. Kanka kaç?
Sağ arka kampanamızı da çıkartıyoruz.
Böyle. Çekil, çekil. Bir tane
Diferansiyel yağımızı boşaltıyoruz.
İçini gösterelim mi şöyle. Heh.
Kapağımızı çıkartıyoruz.
Şurada gördüğümüz conta temizlenecek, kapak.
Defransiyel kapağımıza benzinimizi döktük, güzelce temizleyeceğiz. Önce bir kazıyalım tabi. Çok güzel temizlenmesi gerekiyor çünkü. Çok detaylı bir temizlik olması gerekiyor. Furkan daha he. Derine derine kardeşim. Altta da var, altta da.
Sağlam yap oğlum, karı gibi yapma. Ercan abi bana öyle diyordu. Sağlam bastıra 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 bastıra.
Balata spreyimizi de sıkıyoruz. Güzelce yıkıyoruz. İçini ve dışını. Sol arka aks sökülüyor. Sol arka aksımızı çıkardık. Şimdi bilyasını değiştireceğiz arkadaşlar. Ama öncelikle buyur usta.
Aksla beraber keçeyi de değiştirmemiz lazım. Şurada içerideki keçe.
Aksla birlikte keçe de değişecek.
Evet. Bu şurada gördüğünüz keçe. Az sonra levyeye yardımıyla çıkaracağız.
Sağ arka kampanımızı da çıkartıyoruz. Kampanımız çıktı. Şimdi sağ arka aksımızı çıkartacağız. Sağ arka aksımız çıkıyor. Ve çıktı.
Bu aksimiz komple değişeceğini söyledi. Var bundan içeride. Bu iki aks.
Bu aksımızı komple değiştireceğiz.
Çünkü her tarafı el koyu katılmış. Bir de değişecek. Hiç değmez. Baksana. Sökerken böyle çıkıyor artık. Bunu müşteri artık bir daha sık değişir. Yolda kalır. Oturmaz.
Yani komple değişmesine fayda var.
Yolda kalır. Tabii. Diğeri nasıl? Diğerine de bak.
Ustalarımız iki aksı da incelediler ve ikisinin de değişmesi gerektiğini söylediler. Yani gerek yok dediler. Parça parça değiştirmeye gerek yok. Komple değiştirelim, tam olsun. Müşterimiz yolda kalmasın, herhangi bir sıkıntı yaşamasın dediler. Bu yüzden iki aksımızı da değiştiriyoruz. Diferansiyel kapağımızı güzelce telledik ve gördüğünüz gibi tertemiz oluyor. Diferansiyel kapağımızı güzelce temizleyip boyadık. Son görüntüsü bu şekilde. Şimdi keçemizi çıkartıyoruz. Değiştireceğiz keçemizi. Evet, keçemiz çıktı. Sol arka keçemiz değişecek.
Aynı zamanda tabi balataların olduğu yerler de temizlenecek. Balatalarımızın durumu iyi.
Balatalarımızın durumu gayet iyi dedi ustamız. Diferansiyel kapağımızın oturacağı yüzeyi güzelce temizliyoruz.
Dördünü yapıyorum abi.
Yeni akslarımız geldi. Yeni keçemiz de geldi. Aynı şekilde egzoz boğazımız ve egzoz manifoldumuz da yeni takılacak. Ama bugünkü işlemler yetişmeyecek. Yarın kaldığımız yerden bu işlemlerimize başlayacağız. Bugünlük işlemlerimiz araçta bu kadar. on üç Haziran Salı günü mesaimiz sona erdi arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. on dört Haziran Çarşamba günü sabahından herkese günaydın. İşletmemize geldik. Tofaş aracımızın işlemlerine devam etmekteyiz. En son arka tekerleklerin akslarını takıyorduk arka tarafın. Keçemizi de taktık. Yeni keçemizi dün göstermiştik. Sağ tarafı takacağız. Şu an solu takıyoruz. Diferansiyel kapağımızı da taktık. Sağ arka tarafa geçtik. Şimdi yeni keçemizi takacağız. Takmadan önce zımparalıyoruz. Güzelce temizliyoruz. Yeni keçemizi takıyoruz. Yeni aksımızı takıyoruz. Cıvatalarımızı takıyoruz. Yeni diferansiyel yağımızı koyuyoruz. Pas çözücü spreyimizden sıkıyoruz. Paslı yerlere pasını alması için.
Uzun süredir sökülmediği için arkadaşlar korozyon yapıyor.
Evet.
O korozyonları kolay sökülmesi için.
Sol arka denge kolumuzun cıvatasını söktük. Denge kollarımız da değişecekti. Önce sol taraftan başladık. Bir tarafını ayırdık. Şimdi diğer tarafını ayırıp denge kolumuzu indireceğiz. Somunumuz çıktı. Denge kolumuzu indiriyoruz. Sol arka denge kolumuz indi. Yeni sol arka denge kolumuzu takıyoruz. Cıvatamızı soktuk.
Eski kısa denge kolumuzu söküyoruz. Yenisiyle değiştireceğiz. Kısa denge kolumuz yerinden ayrılıyor. Çıktı. Yenisiyle değiştireceğiz. Ustamız şimdi yenisini takacak. Kısa denge kolumuzun sabitleme cıvatasını tabancamızla sıktık. Anahtarımızla da sıkıyoruz. Sağ arka taraftaki kısa denge kolunu değiştirdik. Sağ tarafta bulunan kısa denge kolumuz da çıktı. Cıvatamızı tabancamızla sıkıyoruz. Sağ orta boy denge kolumuzu da çıkartıyoruz. Arka taraftaki sağ orta kol denge kolumuz da çıktı. Sağ arka yeni denge kolumuz da takılıyor. Hemen şimdi cıvatamızı da takalım. Tabancamızı da sıkacağız. Cıvatamızı taktık. Somunumuzu da takıyoruz. Arka denge kolumuz çıktı. Yenisini takıyoruz. Arka denge kolumuzu taktık. Diferansiyel arka kapağında yağ kaçakları katman oluşturmuş. Bu yüzden kazıyoruz. Bu ayağında güzelce takıldı. Şimdi çevresindeki katmanları kazıyoruz. Sol kampanamızı taktık. Şimdi sağ arka kampanamızı takıyoruz. Takıyoruz. Sağ arka tekerleğimizi takıyoruz. Hemen bijonlarımızla sıkacağız. Direksiyon kutumuz değişecek. Ustamız inceledi.
Aynı zamanda mafsalda da boşluk var. Direksiyon mafsalı da değişecek.
Mafsal da değişecek.
Ee, evet, evet, evet.
Yağ kaçakları var direksiyon kutumuzda.
Yenisi değişmesi daha uygun. Yani çünkü tamiri randımanlı olmuyor. Zaten rot başlarının körükleri falan da yırtıldı. Kutumuz komple değişecek. Onun için motoru hafiften yukarı kaldıracağız. Yukarı kaldırabilmemiz için de şurada sağda soldaki mevcut olan birer adet mevcut olan motor kulaklarını gevşeteceğiz. Motoru hafiften yukarı kaldıracağız şanzımanla birlikte. Direksiyon kutusunu aşağıya alacağız. İlerleyen dakikalarda direksiyon kutusunun sökümünü de göstereceğiz.
Şimdi motor kulaklarımızı üst taraftan gevşeteceğiz. Şimdi alt taraftan gevşetiyoruz. Çıkartacağız. Direksiyon kutumuzun yağını saldık.
Motorumuzu krikoyla kaldırdık bir tık. Rot başımızı ayırdık. Sağ rot başımız. Şimdi sol rot başımızı ayıracağız. Önce somununu çıkartıyoruz. Sol tarafı da ayırdık. Kelepçelerimizi çıkartıyoruz. Direksiyon kutumuzu indiriyoruz. Eski direksiyon kutumuz indi. Yenisiyle değiştireceğiz. Egzoz manifoldumuzun yeni contası. Badallıyoruz egzoz kaçağı olmasın diye. Contamızı oturttuk. Egzoz manifoldumuzu yeniden oturttuk. Emme manifoldumuzu telliyoruz. Tofaş emme manifoldumuzu montajlıyoruz. Özel rondeleli somunlarımızı takıyoruz. Özeldir bunlar.
Gevşemiyor. Evet, tırtıklı gevşemiyor kendiliğinden.
Gevşemiyor, tırtıklı, Fransa'dan geldi.
Fransa'dan geldi. Tırtıklı sevenler özel.
Nereden? Paris'ten mi geldi?
Paris'ten. Eyfel'in altında gömüydü.
<laughs> Eyfel'in altındaki seyyar satıcıdan aldık. <laughs>
Aynen.
Somunlarımızı.
Bir de ön teker bilyalarında bir şey yok.
Sabitleme cıvatasını sıkıyoruz. Müşterimiz dört teker bilyasının da değişimini istedi. Değiştireceğiz.
İyiden iyiye çatlamış.
Benzin hortumu buradan çatlak kırılmış. Bak zaten iç tarafı da artık çatlamalara başlamış. Bu hortumumuzu da değiştiriyoruz.
Değiştireceğiz.
Yeni direksiyon kutumuz ambalajından ayrılıyor. Yeni direksiyon kutumuza eski rot başlarını takmayacağız. Gördüğünüz gibi bomboş, kolaylıkla oynuyor. Zaten körü de yırtılmış. Aynı şekilde diğer tarafta bu şekilde oynuyor. Normalde bu kadar rahat oynamaması gerekiyor. Rot başlarımız değiştirilecek. Yeni kutumuzda rot başı yok. Temin edip birazdan montajını takacağız. Direksiyon kep lastikleri. Yeni kutumuzun montajı gerçekleştiriliyor.
Yeni rot başlarımızdan bir tanesi.
Üzerinde gelmiyor.
Sağ rot başımızı takacağız. Rot başımızı takıyoruz.
Rot ayarında bir ayar yapılacak.
Pulumuzu da takıyoruz.
Somun.
Diğer taraftan öbür rot başımız da takıldı.
Tamam tak, tamam şey yapma, ayar yapılacak zaten.
Yuvayı oturtuyoruz.
Eski ve yeni hava filtremiz. Yenisini takacağız eskisinin yerine. Ustamız işlemlerine devam ediyor. Radyatör üst hortumumuzu takıyoruz.
Aracımızda dörtlü manifold uygulaması yapılmış ve bundan dolayı sürekli egzoz manifold contasını ya- yakma şikayetinden dolayı muzdarip araç sahibi bundan. Biz de egzoz manifoldu şöyle gösterelim. Egzoz manifoldu, manifold çıkışı ve şuraya da bir tane, bu araba enjeksiyonlu olduğu için katalizör gelecek. Yarın montajı yapılacak katalizörün. İşlemimiz bu şekilde devam ediyor. En sonunda ön teker bilyaları değişecek. Müşteri isteği üzerine. Ee, onlar da değiştikten sonra aracımız kullanıma hazır.
Hava filtre kazanımızı yeniden takıyoruz. Hava filtremiz de değişecek. Yeni hava filtresi takacağız. Aracımıza mavi antifrizimizi koyuyoruz. Aracımızın tekerleklerini yeniden takıyoruz. Aracımızı dışarı çıkartacağız. Bilyalarımız dışarıda değişecek. Aracımızı önce dışarı çıkaracağız. Sonrasında bilyalarımızı değiştireceğiz. Aracımızı dışarıya doğru çıkartıyoruz. Eğleniyor muyuz gençler? Eğleniyor muyuz? <laughs> Geleyim. <laughs> Niye oğlum? Arabayı itenler daha çok insanların ilgisini çekiyor.
Özellikle beni çekiyor ya.
Arkadaşlarımız bu sıcakta, bu şartlarda araba itiyorlar gerçekten.
Hiç saf.
Takdir etmek lazım ya. <laughs>
Bırak. Tamam. El freni biraz fazla yukarıda tutuyor bu arada. El frenini ayar yapacağız. Çok yukarıda. Yani şu kadar olması lazımken bu kadar kalkıyor.
Bu eski bilyalarımız değişti.
Tekerlek bilyalarımızı değiştirdik.
Sol.
Ön tekerlek bilyalarımız.
Bir tanesi değişti.
Bir tanesi değişti.
Sol, e, sağ taraf.
Sağ, sağ. Evet.
Şimdi solu sökeceğiz. Yenisi de burada. Tamam.
Teker bilyamız değişti. Şu an içindeki bilyalar yeni.
Eski tekerlek bilyamızı söküyoruz. Eski tekerlek bilyamız çıkıyor. Bilyamızı levye yardımıyla çıkartıyoruz. Önce keçe çıktı. Bilya da. Foryamızın içini, bilyamızın olduğu yeri bezle güzelce siliyoruz. Yeni sol teker bilyamızı da taktık. Gresledik. Yeni tekerlek bilyamızı takıyoruz. on dört Haziran Çarşamba günü mesaimizin sonuna geldik arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.
on beş Haziran Perşembe günü sabahından herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Yine yoğun bir günle başladık. Motor yağımız yirmi ellilik dolduruluyor. Trigerimizin kontrolü için kapağı söktük. Ustamız trigeri kontrol ediyor. Trigerde problem olmadığını söyledi ustamız. Marş motorumuz elektrikçiden geldi. Birazdan montajını yapacağız. Evet. Kanala indik. Marş motorumuz takıldı. Şimdi sabitlemesini yapıyoruz. Erkan Usta da kanala indi. Ali ile beraber. Abi biz, ben kamera çekimini bitirip sizi yalnız bırakıyorum. Kolay gelsin. <laughs> Aracımızı tekrardan işletmemize getirdik. Radyatör temizliği yapacağız şimdi. Hortumumuzu bağlayacağız.
Döktük, yetmiş derecelik ısıya ulaşıyor. Daha sonra otomatikman işlemimiz başlayacak. Şimdi aparatları ayarlıyoruz.
Radyatör temizliğimiz başlıyor.
Kırmızı koyun.
Radyatör temizliğimiz devam ediyor. Egzozu komple değişecek. Şimdi kanalın tarafını aldık. Birazdan ustamız kanala inecek ve egzozumuzu boydan boya değiştirecek. Ustamız kanala indi. Egzozu değiştirmeye başlıyor. Önce eskisini çıkaracağız. Sonrasında yenisini takacağız. Eski egzozlarımız çıktı. Görüntüsü bu şekilde. Ustamız alttan yenilerini takıyor. Aracın son işlemleri zaten egzoz. Egzozumuzu da taktıktan sonra ufak tefek ayarlar olabilir belki. Ustamıza soracağız. Sonrasında kapanışını yapacağız inşallah. Yeni egzozlarımızı bu şekilde takıyoruz.
Alıştı ya.
<laughs> Ya dıtlarız, bir şey olmaz ya, dıtlarız ya. <laughs> Yeni egzozumuzu da gösterelim bu şekilde. on beş Haziran Perşembe günü mesaimizin sonuna geldik. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar. Aracımızın işlemleri sona erdi.
Son olarak motor sesi bu şekilde. Benzin problemi için son olarak karbüratörcüye gitmesi lazım. Çünkü karbüratör var. Karbüratörcü çözecek yani o işini. Benzin karbüratöre kadar problemsiz bir şekilde geliyor. Şimdi aracımızı rot balansa gönderiyoruz. Ufuk Bey rot balansı sokacak. Rot ayarından sonra da güzelce iç dış yıkanıp araç sahibine teslim edeceğiz. Motorun son sesini de çektik zaten. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.